Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders ve içeriklere ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki peygamberlerin hangisine ilahi kitap gönderilmemiştir? A. Hazreti Adem, B. Hazreti Muhammed, C. Hazreti Davud, D. Hazreti Musa. Doğru cevap A. Hazreti Adem. Allah vahiy, insan, yukarıdaki kavram haritasında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğru olur? A. Peygamber, B. Sahabe, C. Melek, D. Mürşit. Doğru cevap A. Peygamber. Peygamberlerin diğer insanlardan farkı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Cesur olmaları, B. Allah'tan vahiy almaları, C. Sağlıklı ve uzun süre yaşamaları, D. Doğaüstü güçlere sahip olmaları. Doğru cevap B. Allah'tan vahiy almaları. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi insanlar için örnek olabilecek davranışlar veya durumlardan değildir? A. Akıllı ve zeki olmak, B. Doğru ve dürüst olmak, C. Meleklerden vahiy almak, D. Güvenilir ve temiz olmak. Doğru cevap C. Meleklerden vahiy almak. Peygamberlerin akıllı ve zeki olma sıfatıdır. Peygamberlerin günah işlememiş ve günah işlenen durumlardan uzak olma sıfatına ise denir. Yukarıda verilen noktalı yerlere sırası ile aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Fetanet emanet, B. Sıdke fetanet, C. Tebliğ ismet, D. Fetanet ismet. Doğru cevap D. Fetanet ismet. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Nebi kelimesi geçmektedir. Bu kelimenin karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ata, B. İmam, C. Evliya, D. Peygamber.
Doğru cevap D. Peygamber. 1. İslam'da peygamberlere inanmak imanın şartları arasında yer almaktadır. 2. Gönderilen ilk peygamber Hazreti Adem, son peygamber ise Hazreti Muhammed'dir. 3. Allah her topluma düzelmesi için bir peygamber yollamıştır. 4. Gönderilen her peygamberin adlarını bilmek dini görevlerimiz arasında yer almaktadır. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? A. Yalnız 4 B. 1 ve 2 C. Yalnız 2 D. 3 ve 4. Doğru cevap A. Yalnız 4. Aşağıda peygamberler hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Peygamberleri insanlardan ayıran önemli özelliklerden biri de vahiy almalarıdır. B. İnsanlar kendi aralarında peygamberleri seçmektedirler. C. Peygamber kendilerine iletilenleri uygular ve insanlara örnek olurlar. D. Peygamberler kendi istekleri doğrultusunda hiçbir şekilde vahiyde değişiklik yapamazlar. Doğru cevap B. İnsanlar kendi aralarında peygamberleri seçmektedirler. Yatsı namazından sonra kılınan vitir namazının 3. rekatında tekbir alındıktan sonra okunan dua aşağıdakilerden hangisidir? A. Salli barik duaları, B. Kunut duaları, C. Tahiyyat duası, D. Rabbena duaları. Doğru cevap B. Kunut duaları. Var olan tüm peygamberler, nokta, nokta, arasından seçilmiştir. Yukarıda verilen noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Zenginler, B. Cinler, C. İnsanlar, D. Melekler. Doğru cevap C. İnsanlar. Yüce Allah tarafında peygamberlere verdiği diğer özelliklerden birisi de, dir. Bu olağanüstü durumlar yalnızca Allah'ın isteği doğrultusunda gerçekleşmektedir. Yukarıda metinde verilen noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirildiğinde anlam bütünlüğü sağlanmış olmaktadır? A. Hicret, B. Mucize, C. Vahiy, D. Sünnet. Doğru cevap B. Mucize. Aşağıda verilenlerden hangileri peygamberlerin ortak mesajları arasında yer almamaktadır? A. Gönderilen tüm peygamberlere ve ilahi kitaplara inanılmalıdır. B. Sadece bir ve tek olan Allah'a inanılmalı ve sadece ona ibadet edilmelidir. C. İyi ve güzel davranışları çıkarlarımızı gözeterek yapmalıyız. D. Şirke ve batıl inançlara kesinlikle inanılmamalıdır.
Doğru cevap C. İyi ve güzel davranışları çıkarlarımızı gözeterek yapmalıyız. Peygamberlerin Allah tarafından aldığı emir ve yasakları üzerinde değişiklik yapmadan insanlara iletmesine adı verilmektedir. Yukarıda verilen metinde noktalı yere aşağıdaki seçeneklerden hangisi getirilmelidir? A. Nebi B. Tebliğ C. Sevap D. Sünnet. B. Tebliğ. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Online sınav ve Facebook grup linkimize açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz.